Aydın Didim Marka Emlak Grup'tan ben Yüksel Duymaz. Sizlere bugün 2+1 ayrı mutfak, yani kapalı mutfak dediğimiz 480.000 TL olan 01 dairemizi tanıtmaya çalışacağım değerli arkadaşlar. Fiyatı oldukça uygun. Bizim firmamızda fiyatlar her zaman uygundur. Biz ön pazarlıklarımızı yapıyoruz. Didim'de sıfır olarak ikinci bir daire 480.000 TL ayrı mutfak olarak kesinlikle kesinlikle yok. Değerli arkadaşlar. Evet, 480.000 TL pazarlıklı sıfır krediye uygun. Şöyle bulunmuş olduğumuz yer hol. Tekrar bu odadan geri dönüşüm yapayım. Hole tekrar ayrıntılı olarak sizlere göstermeye çalışayım değerli arkadaşlar. Evet. Güzel bir hol. 2+1 ayrı mutfak olarak fiyatı gayet çok uygun. Bu daireye değerlendirmenizi almanızı tavsiye bulunurum. Biz Marka Emlak Grubu olarak sayısını bilemeyeceğimiz kadar binlerce kişiye ev sahibi yaptık. İnşallah bu daireler sizlerden birilerine kısmet olur değerli müşterilerimizin, değerli takipçilerimizin. Burası görmüş olduğunuz gibi çok rahat bir balkon. Gayet çok rahat. Şöyle göstereyim. Masanızı kurup 8-10 sandalye konulabilir. Evet. Çevresini şöyle göstereyim. Yeni gelişen bir mahalle. Evet. Bulvar dediğimiz cadde buraya sadece şu görmüş olduğunuz şu bölgede 200 metre mesafede bulvar. Aradığınız bakkal, market, pazar, her şey yürüyerek mesafede değerli arkadaşlar. Buradan ikinci bir odamızı geçiyoruz. Tabi daha burada ufak tefek eksikler kaldı. 3 gün içerisinde bunlar kaba temizliği yapılıp taşınabilirsiniz. Bu binamızda sadece satılık olarak 6 daire var. Bunun 3'ü satıldı. Düzelteyim. 3'ü kaldı. Bir tane dubleksimiz, 2 tane 2+1'imiz kaldı. 2+1 birisi zemin katta.
O biraz küçük. Fiyatı da küçük. 370.000 TL. Onun fiyatını söyleyeyim. Bu 480.000 TL. 370.000 TL olan daire metrekaresi de küçük. Açık mutfak. Bu 480.000 TL. Şu anda böyle mevcut olan dairelerin piyasa fiyatı şu an bugünkü fiyatıyla söylüyorum. 650.000 TL bu görmüş olduğunuz dairenin piyasası. Evet, bu 480.000 TL. Şurada dördüncü odamızı geçiyoruz değerli arkadaşlar. Geniş bir salon. Oturma grubunu çok rahat kurabilirsiniz. Mutfağınızın kokusu, yemeği kesinlikle salona girmeyeceği olduğunu kanaat ederek gözlerinizden video çekerek görüyorsunuz. Bu daireye sahip olmanızı temiz oksijen havanın doğayla iç içe bir daire istiyorsanız Didim'de bu daireyi kaçırmayın derim. Değerli arkadaşlar, burada görmüş olduğunuz gibi ikinci bir balkon. Bakın çevresi açık. Kameramı şöyle büyüteyim. Evet. Yerleşim alanı görüyorsunuz. Balkon. Burası 2 yıl içerisinde tamamen dolar bu mahalle. Zaten Didim'de dairelik arsaları kalmadı. O yüzden fiyatları hızlıca yükseliyor. Bu daire sahip olmanızı içtenlikle tavsiye ederim. Evet, bir kez daha göstereyim. Salon çok hoşuma gitti. Odalar çok hoşuma gitti. Burada geniş bir banyo, tuvalet, penceresi gerçekten büyük. 6 metrekare ve 7 metrekare civarında bir banyo tuvaleti var. Görmüş olduğunuz ufak tefek eksikler var. Bunlar 2 gün içerisinde tamamen bitecek. Değerli arkadaşlar. Evet. Bizleri destekçi olun. Kanalımıza abone olun. Beğeni atın. Yorum atın. Biz sizleri için emek veriyoruz. Sizleri Didimli yapmaya çalışıyoruz. Ben bölgenin kendisinin yerlisiyim. Aydınlıyım. Yörüyüm. Sizlere hizmet etmekten onur ve gurur duyuyorum. Sizler bizi detaylar için, bu daire için, Didim için beni arayabilirsiniz, bilgi edinebilirsiniz. Sizlere her türlü bilgi vermeye açığım değerli arkadaşlar. Ben burada videomu sonlandırmak istiyorum. Kanalımıza lütfen abone olun. Bizler izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sağlıklı kalın, mutlu kalın değerli dostlar.